Bunlar sosyal evrim, biyolojik evrime vurgulayarak tarihi materyalizmde de bu konularda Mehmet, Mehmet Eröz'ün şeysi de var. E, isteyen arkadaşlar yine çok önemli sosyologlarımızdan Orhan Türkdoğan'ın çalışmaları var. Yine bu konularda e, ciddi manada Halil İnalcık'ın Osmanlı'ya yönelik tespitleri var. Çok Ömer Lütfi Barkan'ın bazı tahlilleri var. Neyse bunlar milliyetçiliğimizin köklerine doğru getirirken Avrupa'yı mukayese etmek için gerekli değerlerdir. Biz demek ki, bakınız tekraren söylüyorum, Avrupa'nın içinden çıktığı ve eski, bakınız şöyle derler, üç, üçlü saç ayağına dayandırırlar. Hristiyan ahlakı, Yunan düşüncesi ve Roma hukukundan biz teşekkülüz derler. E peki biz Avrupa medeniyetiyle ilişkiliyiz ama onlara ne yapmayalım? Düğmemizi iliklemeyelim, ilintili değiliz. İlintili olursak bakınız, o zaman işte bugün hiç körü körüne hiç sorgulamadan iki yüz yıldır kaybettiğimiz şeyler bizim e, asıl ızdırap çektiğimiz nokta burada yatıyor. Neden burada yatıyor? Çünkü bakın Tanzimat Fermanı'nın ilgili maddelerine baktığınızda sayar böyle temel hak ve hürriyetleri. Der ki bu temel hak ve hürriyetler aslında on yıl gibi bir zamanda halledilir der. Fakat on birinci yılda Tanzimat erbabına bir hesap soran biz herhangi bir kitle koymadığımız zaman ya da değerimiz olmadığı zaman biz ne yaparız? on tane on sekiz yıl harcarız. on çarpı on sekiz yani yüz seksen yıldır hala biz bu dönüşümü, bu değişimi tartışır dururuz. O zaman şöyle olur. Eğer siz sürekli taklit e, e, otomatına bağlanırsanız mukallit olursunuz. Artı arslanı taklit eden arslan maymunlaşır. Kusura bakmayın. Onun gibi giyinir, onun gibi bir hayat tarzı, akşam televizyonlarında ne görüyorsa sabah onun gibi bir tavırla kalkar. Ama orijinalitesini yitirmiş bir topluluk millet olamaz. Millet, e, millet bakınız kökleri en azından İbn Haldun'un dediği gibi bin yıl yaşamış ve bir asabiyet gelişmiş bir toplumun neydir? Hikayesidir millet. Ve dolayısıyla İbn Haldun iki tane asabiyet belirtir milli gelişmede. Der ki bunlardan bunlardan bir tanesi nesebi asabiyet, yani kavmiyete dayalıdır. Nesebi asabiyet belki bedevi toplumların gösterdiği özelliktir ona göre. Mukaddimede bundan geniş bahseder. Sebebi asabiyete gelince bunu e, toplumların girdiği süreçte din, meslek, çeşitli kültürel unsurlar bir araya gelerek artık yavaş yavaş insanları devlet kurma e, şeyine getirir, aşamasına ona göre. Ama İbn Haldun bakın burada bedevilik gibi göstermeye e, yanlış anlaşılmasına düşürmeyen burada kavramı. Der ki nesebi asabiyet bir devletin yaşaması için sürekli tutulması gereken bir şeydir.
İşte bugün Türk'üm diyenlerin ya da e, yani Türk kelimesini ananlara karşı alerjik davrananların sanki karşı medeniyetler ya da karşı güçler tarafından adeta mankurtlaştırılmış ve tekrar Türk milletine saldıran bir çevre oluşturduğu kanaatindeyim. Açık ve net söylüyorum. Bundan payını kim alıyorsa alsın kendi payını. O açıdan yani Türk e, kavramını böyle hamasi edebiyatlarla, nutuklarla geçiştirmenin hiçbir alemi yok. Şimdi biraz da bu on dokuzuncu yüzyılda Türklük merkezleri veya Türk e, milletinin e, on dokuzuncu yüzyıl kavrayıp e, bizlere nasıl durmamız gerektiğini anlatan birkaç simamızdan bahsetmek istiyorum. Bunlardan hayırla yad edeceğimiz en önemli insanlardan birisi on dokuzuncu yüzyılda merhum İsmail Gaspıralı'dır. İsmail Gaspıralı bin sekiz yüz elli bir yılında doğmuş ve bin dokuz yüz on dört yılında vefat etmiştir. Şimdi bu e, İsmail Gaspıralı'yı söylememizin sebebi Kuzeyde çok Osmanlı'dan önce ve çok da disiplinli, halka dayanan aslında çok orijinal e, böyle Türk milletinin gelişmesi için cedidcilik hareketi dediğimiz yenileşme hareketini başlatan insanlar. Bu kuzeyde Kazan ve özellikle Bahçesaray iki tane merkez olarak sivrilir öne. Şimdi e, o döneme kadar bakınız biz neden asırlarca Akdeniz'de güç olduk ama teknolojik olarak geri kaldık? Bu soruyu hazin bir şekilde kendine soran İsmail Gaspıralı bunun ana sebeplerinden bir tanesinin bu milletin dilinin ortak yazılıp ortak konuşulamaması problemi olduğunu bilir. Ve bakınız on dokuzuncu yüzyıla kadar bütün dünya toplumlarının ortak yaptığı prensip şudur: halkı eğitmek değil, sadece neyi eğitmek, kendisine yarayacak olan elit kesim yetiştirmek için eğitim vardı sizlere. on dokuzuncu yüzyıla gelip sanayi devrimiyle birlikte devletin artık kutsalı değişti. Ne oldu? Devlet artık topluma hizmet eden, hizmet tanımlı bir e, çerçeveye büründü. İşte Osmanlı'nın anlayamadığı noktalardan, Osmanlı ileri ricalinin anlamadığı noktalardan birisi bu olup, Osmanlıcılığı ideoloji haline getirirken devletin de milletin de ne hale geldiğini buradan görüyoruz. Şimdi özellikle Namık Kemal bunun eksikliğini gidermek için vatan esasına dayalı bir Amerikan tipi millet önerir. Ee, Ahmet Cevdet Paşa Vahdet-i İslam şeklinde bir İslam birliği önerir. Ee, diğer tarzda da bunun karşısına çıkanlar da ne yapar? Türkçülüğü görürüz bunun karşısında. Şimdi e, Cedidcilik hareketine dönecek olursak bu Bahçesaray'da e, Avrupa'yı gezerek o günkü şartlarda İsmail Gaspıralı Rusya'da yaşıyor. Heyecanla Türk ordusuna katılmak için İstanbul'a geliyor. Yazılamadığı için de arkadaşıyla geriye dönüyor. Ve burada Tercüman Gazetesi'ni çıkarmaya başlıyor. Tercüman Gazetesi'yle e, o zaman Kırım'dan Kaşgar'a kadar e, yayın yapıyor. Ve o zaman beş bin satıyor bu gazete. Ve bu gazeteye Tercüman Gazetesi'ne Türklerin Times'ı diyorlar yabancılar. Türklerin Times'ı. Niye? Kırım'dan Kaşgar'a kadar bütün Türklerin anladığı dille bu adam bunu ispat ediyor. bin sekiz yüz seksen üçten bin dokuz yüz on dörde kadar bu gazeteyi çıkarıyor. İkinci yanı bunun eğitimde yenileşme dediğimiz usulü kadim, usulü cedid tartışması vardır. Bunun mimarıdır bu. O zaman hani bugün harf sistemi ya da hece sistemi dediğimiz sistemler var. Usulü sabtiye diyorlar o zaman bunun adına. İsmail Gaspıralı diyor ki merhum, ya diyor bu Kur'an için medreseler emsile, bina, maksut okuyor ama hani benim oğlum bina okur, döner döner bir daha okur. Şimdi e, gidip okuyup Türkçeyi okuyup yazacak kadar tabana yayılmış bir Türkçecilik yok. Onun üzerine biz şunu görüyoruz. İsmail Gaspıralı burada şunu yapmak durumunda. Diyor ki halk yazdığı gibi okusun, okuduğu gibi yazsın. Bakın en net. Şimdi bunu yapamazsın diye İsmail Gaspıralı ile dalga geçiyorlar. O da Bahçesaray'ın Kaymaz Ağa mahallesinde e, iptidai bir yerde e, çocukları kendisine tabi olan e, az sayıda çocukları manav, bakkal çıraklarını falan topluyor. Bunlarla eğitime giriyor. kırk günde bunlara usulü sabtiye ile Türkçeyi yazmayı öğretiyor. O, bu Osmanlı harfleriyle, bildiğiniz eski Arap harfleriyle. Bunun üzerine bunları imtihan ediyor Bahçesaray'da. Bunun üzerine halk defa şaşırıyor. Diyorlar ki, hatta onun cümlelerini size ben pek metne bakmayı sevmem ama kendisinden okumak istiyorum bir paragrafın içerisine. Diyor ki arkadaşlar, e, bu şeyleri kurdum diyor. E, bunların karşılığında yetiştirdiğim insanlar bakın, bu hücumlara karşı Bahçesaray çarşısında bir kahvehanede bir akşam mektebi açtım. Ve yirmi kadar hamal bakkal gençlerini çağırdım. Bu genç it şakirtlerimi, öğrencilerimi kırk gün kendi özüm okuttum. Hepsini okur yazar ettim. Bunların her biri usulü cedidin gür sesli müdafileri oldular. Bakın. Ondan sonra bu okula bir defa hücum başlıyor. Bakın halk demek ki bizim halkımızı böyle geri, efendim ileri gibi saçma sapan şeylerle yorumlayarak çok üzülüyorum ben bu laflara. Bu millet Atatürk'ü çıkarıp, Efendim bu millet e, ne diyelim e, Fatihleri çıkarıp Alparslanları buralara koyup Roma'dan sonra bu memlekette bu dünya üzerinde eski dünyada bakın eski dinlerin, eski kültürlerin hakim olduğu yerde Roma kadar yaşamış, belki daha güzel yaşamış bir Osmanlı'yı kurmuşsa, bina etmişse bu millete hiç kimsenin kusura bakmasın, önce dönsün kendisine laf söylesin. Layık mıyım değil miyim? Onun için size şunu söylüyorum. E, işte bu manada e, mesela işte bu usulü cedid bu defa tutunca Kaşgar'dan Kırım'a kadar olan bölgelerden her taraftan öğretmenler geliyor. İsmail Gaspıralı'nın verdiği istatistiklere göre diyor ki iki yüz on dört tane Arap e, şeysiyle e, eğitim yapan medrese ve on altı bin tane mahalle mektebi vardı ve hepsinin bunları hemen hemen neredeyse çoğunu adam ettik. İnanın bugün ruhu şad olsun, dilde, fikirde işte birlik şiarını ta o zaman Tercüman Gazetesi'nin başına atan adam odur. Ve ben yüksek lisansımı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bitirdiğim zaman inanın e, o insanın hala içinde yaşadığını hissediyorum abi. Ve diyor ki kendisi bakın, e, şimdi özellikle diyor Avrupa medeniyetini tahlil ederken Avrupa medeniyeti güç esasına dayanır ve yarar felsefesi güder. İslam dünyası ise güçsüzdür diyor. O zaman tek şey biz bir an evvel kendimizi ne yapmamız lazım? Güçlendirmemiz lazım. Şimdi bu tarihi perspektiften bakınız. Gelelim e, Türkiye'deki o zaman e, Osmanlı döneminde Türkçülük gelişimi e, ne noktada ve nasıl gelişti? Şimdi Osmanlı'nın bu döneminde Türkçülük hareketi ya da Türk milliyetçiliği tanımlı hale gelirken ilk önce edebiyat alanında görüyoruz biz. Fikir alanında görüyoruz. Fakat ne zaman ki e, bıçak kemiğe dayandı, bin dokuz yüz on iki yılında artık çaresiz olarak herkes Türk'üm demeye başladı. Bugün e, şöyle söyleyeyim, bugün barış döneminde yaşadığımız için herkes kolaylıkla Türk, e, Türk lafına böyle alerji katıyor. Ama az önce söyledim size, daha geniş vaktinizi almak istemiyorum aslında bu konular çok derin. Arzu edenlerle inanın ben paylaşırım ayrı bir konu. İbadet gibi sayıyorum bu noktaları. Siz de sabırla beni dinlemeniz gerekiyor konuda. Onu da söyleyeyim hepinize. Şimdi burada e, Osmanlı döneminde özellikle Türk milliyetçiliğinin gündeme geliş tarzına baktığımızda spontan olarak zaten bir varlık yokluk meselesi öne çıkınca bu milletin fatura edebileceği kimlerdir? Türk milliyetçileridir.
İşte o açıdan bakınız, hiç kimse sesini çıkarmadan Akif Türk müydü, yok derisinde var mıydı, kemiği var mıydı demek gibi bir şeydir bana göre. Niye? Mehmet Akif zaten İstiklal Marşı'nı koymakla ruhunun en derinliklerine kadar, değil mi arkadaşlar? Yani bizi Türk hissettiren adamdır. Ama bugün hala köpek gibi salyasını akıtıp İstiklal Marşı'nı sanki böyle bir affedersiniz e, şey gibi aşağılamaya çalışan insanların e, bu memlekette nasıl şerefle karşılandıklarını, baba ve piç diye kitap yazanlara devlet bana piç dedi, al sana getir diye teşvik verdiğini biz biliyoruz. Ama bütün sağlığını yitirerek bütün arkadaşlarımızın canını dişine katarak bakınız. Yani bizim e, milli değerlerimizde e, Batı'nın getirdiği gibi bir faşizm arayanlar e, hep var ve var olacak, ona eminim ben. Fakat bu memlekete işte bu bahsettiğimiz zerre de Anadolu'nun kapısını açıp Türkiye olarak dediğimiz yerde dışarıdan gelen üçte biri muhacir olarak o muhacirlerin romanını dahi yazamıyoruz biz bakın. O muhacirlerin romanını dahi yazamıyoruz. Sayın yazarımız burada, kendisi de e, zaten bazı konularda söyledi bize. Ama şunu emin olun, oradan gelirken, çocuklarını emzirirken çocuğunu kuyuya atan insanların Ercüment Turan'ın e, hikayesini merhum açın bir dinleyin, hatıralarından bir bakın. Neler çekmiş o. Kafkaslar aynı, Kırım aynı, Balkanlar aynı. Bir tane Çerkez çocuğu öğrenci bana gelmiş diyor ki, ben diyor Çerkez'in tarihini yazmak istiyorum. Oğlum orada Kırım Tatarı senin neyine baktı? Kırım Tatarı'nın beraber yol arkadaşlığı yaparak bin sekiz yüz altmış dörtte oradan kopup gelirken Kafkaslar'da bu Kırım'dı, bu, bu Tatar'dı, bu Çerkez'di, bu bilmem neydi, Nogay'dı diye ayırt ettiler mi? Ayırt ettiler mi? Sene bin sekiz yüz altmış dört. Oradan kopup gelen insanlara, hacıya giden insanlara diyorlar ki bir daha dönme.